Diyorsun o ne?
Gelme gelme abi gelme.
Niye?
Hı.
Gelme istemem.
Paylaş.
Na, na, na.
Ben sayılır mıyım?
<gasps>
Sayılırsın abi senin gülü. Ben ya.
Yapma.
Aynen. Vallahi ya çalışmak da ne kadar zormuş değil mi ya Aleyna? Kim o? Kadir bir daha.
Kadir, şu an yayına gidiyor sesim. Bir daha ağzından bir küfür duyarsam.
Bana böyle şakalar yap. Bak nasıl seni ben ranked ekibinden kovuyorum.
Seni
Seni değil. Ne değil. Eve götürmeyi döve döve götür. Neydi ya senin?
Hayır. Bırak takımdan kovmayı eve kadar döve döve götürürüm.
Heh. Seni değil. Yok seni bırak takımdan kovmayı. Ya neyse ya.
Öyle bir şeyler işte.
hayatında küfür etmiyor ki şimdi.
Oo.
Her gün mecbur yayın tekrarını izliyordum. Bu saatte yayın çok iyi olmuş. Vallahi keşke müsait olsam.
Keşke
Keşke böyle. Ya hayır müsait olmayayım ya.
Keşke.
Şimdi müsait olursam takımım olmaz. E-spor falan biter. E-sporu bir gün bırakırsam bu saatlerde yayın yaparız arkadaşlar. Ama e-spor çalışmalarım benim akşam başlıyor. Öğlen de takım çalışmalarım var. Öyle olunca öğlen ve akşam full paso çalışıyorum. Bir de geliyorum üstüne gece vardiyasına.
Hı.
Gece de çalışıyorum. Tekrardan double mesai. Ya böyle bir şey olabilir mi ya?
Yok beni anlamıyor. Ne yapayım diyor.
Oğlum bir söyleyeyim mi? Bu saatte yayın açınca ne kadar fazla takipçi geliyor la.
Bilgisayarımı kapattım yani.
Ana sayfaya düşmesen bile. Çünkü insanlar aktif oluyor ya. Görüyorlar geliyorlar.
Biz
Tabii
Ben bu compound'u
nerede?
canım.
çatıya iniyorum, umurumda değil ya.
Gecenin bir köründe insanlar aktif değil.
Delirdim.
Ben de indim.
Adam var bu arada.
Ya ben
Vallahi var lan sağda
İnmeyeceğim.
Gerçek mi şaka mı?
sarıda. Üstüne atlıyorum adamın.
Lan tepede de adam var.
Oğlum daha da
varmış, harbiden varmış.
Benim altında da var, haberiniz olsun.
Bir tanesi de benim üstümde.
Lan neydi atmışım?
Ustayım ben.
Bu evde 5 kişi var. Biri nak. Benim evde 2 kişi var.
Nerede var Yiğit?
Benim evde burada.
Bir tanesi nak.
Tamam Yiğit'in orası kaldı.
Des bir saniye. Sakin.
Tabii çektim onu. Burası naklanmış, burası naklanmış.
Benim üstümde.
Benim üstüm var.
Benim üstümde de adam var. Mavide.
Ayrı takım acaba ya?
Başka yok burada.
Sen neredesin lan?
Ayrı takım, ayrı takım.
Nakladım sarıdan birini.
Yeşil markta biri daha vardı ya, o nak mı?
Şu anki sarıda var.
Yeşil markta 2 vardı, ben bir tane daha kaldım.
Tam sarı markında.
Arkadaşlar.
Yeşili bilmiyorum.
Nakım gelmemiş. Solun evi Mert abi, dikkat et.
Nak aldım sarıdan.
Adam olabilir o zaman.
Ben bir kişi vurdum vallahi yeşilden.
E tamam o zaman. E tamam.
Ya ben Korean Raid yazmıştım.
Of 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 of. Mert abi, Mert abi, Mert abi. Mert abi gel gel.
Ne oldu? Ne oluyor lan? Geldim.
Heybox mı bu?
Çocuk işaretimde revive alıyor. Lan niye bana bunu attın?
Evet evet.
Ben bunun hastası mıyım sanki?
Ben hastasıyım ama senin <laughs> oynaman lazım.
<laughs> Salak ya.
Mavide adamın kaskı düştü. Sağlı koşuyor sarıya doğru.
Sarıda benim nakım vardı. Revive'ladılar galiba onu.
I am playing.
Okey. Solu geliyorum sana, oynayalım.
Toros çalıştı. Tepede. İki Toros. I think they are leaving guys.
Shut the
<gasps>
Bunlar gitti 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 gitti.
Geri dönüyorum o zaman. Görev iptal.
Jirox kaza yapmış diyorlar. Ne kazası yapmışlar arkadaşlar? İnşallah çok ciddi değildir.
Kim?
Geçmiş olsun diyelim. Jirox diye bir yayıncı var da. O kaza yapmış diyorlar da inşallah çok ciddi bir şey değildir ya.
İnşallah.
Bunlar karşı gitti galiba.
Acil bize gelebilir mi peki? Bakalım hemen. Atlamışlar. Adamları yok ama gözükmüyor.
Oraya böyle şu tarz şeyler yazma.
Aa, önümde.
Allah korusun, daha bir şey ortada bir şey belli değilken sarı marka atladı adamlar. Yanlış infolar vermeyin arkadaşlar.
Yes.
Olabilirli, ihtimalli infolar vermeyin. Bir neyin ne olduğunu bir görün, öyle info verin. Çünkü bu tarz şeyler hassas şeyler. Yani bu tarz şeylerle ihtimalli konuşmamak lazım.
Heybox var isteyen varsa.
Bu Heybox dediğiniz ne ya? Şu eldiven mi?
Gel aynen gel abi, o değil o bendeki.
Ne esprisi var bunun kanka?
Arkandayım. Çok pahalı. Bir de güzel gözüküyor. Bayağı güzel.
Elimi göremiyorum ki. Neyse al.
Ne oldu lan, arabalar geliyor. Z attı bir tane buraya.
Nasıl?
Evet girdi.
Aa
Hangarın içinde muhtemelen.
ben siz aldınız sandım.
Bomba atın hangara benimle beraber. Bir tane daha atıyorum.
Sol arkadaşında adam.
İçine doğru oynuyorum. Bir tane daha kaldım. Flash attım içeri. Dikkat.
Sağdan buggy geldi.
Nak çekti. Ha burada burada.
Burada burada. Dedim.
Flashlıyorum.
Ben ekledim bayağı.
Kör bir tanesi.
Nerede diğeri?
Nice.
İçeri kaçtı. Canı bir sağ. Sağ arkan arkan.
Nice.
Nerede diğeri? Wipe oldu.
Adam beni bitirmeye çalışıyor.
Sanırım
Hmm.
Oğlum.
Jesus dedi adam.
Çok korktum.
Diğer takımda gelmiş olabilir bize. Gelmiş.
Üste doğru buggy gitti sanki. Ama.
Evet, bir araba sesi duydum ben de. Adem abi sen hit atabildin mi adama?
attım da vuramadım. Yani ölmedi kanka, öyle söyleyeyim.
Benim muhtemelen son hitimi renderlamadı ya.
Araba.
Yani, ne yaptı?
Tarladan gidiyor kanka, bize kapalı low'dan.
Bizim ilk sıktığımız araba bu muhtemelen.
Patla.
Patladı.
Patladı.
Patladı araba.
İnecekler bakın.
Öldü.
Öldüler.
Ne yaptınız lan?
Kampanda da adam var ha mavide.
<laughs> Aleykümselam arkadaşlar, hoş geldiniz. Kader, Jurox olayını soranlar olursa bir bilgimiz yok falan yazar mısın? Böyle haber bekliyoruz biz. Yani biz de bilmiyoruz çünkü bir şeyin neyin ne olduğunu. Yani tanıdıkları yakın çevresinden bir açıklama gelmediği sürece hiçbir açıklamaya da güvenmeyin, inanmayın arkadaşlar. Çünkü bu tarz şeyleri manipüle etmeye çalışan insan çok, kötü niyetli insan çok. Yalan yanlış bilgiler verebilirler size. Sadece ciddi bir durumu varmış galiba. Kaza geçirmiş. Biz de bu kadarını biliyoruz. Fazlasını bilmiyoruz. Allah yardımcısı olsun diyelim.
Araba geçiyor şeyin üstünden. Patlattığınız yerin oradan.
İnşallah kötü bir şey olmaz. Sadece ben 5-6 tane nade attım yani o derece.
Arabaları falan patlamış zaten. Ben de 4 tane attım.
Tepemiz gelmiş. Tepeye kırıyorum. Sağlığı. Tepe fight'ı atalım. Bir kişi insin.
O ne lan?
İkiniz inin. İkiniz inin. Adamlar benim arabaya odaklanacak. Vurursunuz.
Bir markımı aç.
Evet, sarıdalar bana odaklandılar.
Burada eksi var.
Vurun artık, bitirin.
Yükseliyorum şu anda.
Biri nak oldu. Biri daha nak oldu. Wipe oldular.
Öldü white.
Evet.
Tebrik ediyorum sizlere. Aa, Dolphin.
Drop'ta DBS.
Az ölüyordun.
Dolphin seni.
Aa, iyi oldu, iyi oldu, iyi oldu.
Chat'e Me Too yazanları banlayın.
Drop'ta şey vardı bu arada. DBS. Bir tane analog drop'a baktım sadece, geldim. Yapmayın ne?
İyi yapmışsın, iyi. Yiğit bir şey gülüyor da Yiğit neye gülüyorsun?
Köprüde fight var ha. Köprünün başında.
<laughs> Adem abiye güldüm ya.
Kanka ne alaka? Ben ne yaptım da gülmüş olabilirsin?
İyi yapmış mıyım? Ya buna güldüm.
Kudur ulan Yunus, kudur.
Yapmayın mıyım? Aa beyler.
Compound çıkmıştır da ne yaptı acaba? Şu sağa mı gittiler?
Abi şu drop'un olduğu yerde rigid araba var.
Araba geliyor oradan yine Toros.
Evet Toros var işte evet.
Durmuş olabilir mi şu köşede falan bir yerde?
Benim araç patladı ya. Nerede?
Köşede falan durmuş olabilir ha. Mavide.
Hemen bakalım maviye.
Toros. Mavi. Arabayı tamir etsem ya.
İşaretimde bir smoke var sarıda.
Tamir kitinin son bir şeyi var.
Benim iki tane hakkı var.
Başka arabamız var mı bizim?
Başka olmayabilir bu arada.
<clears throat>
Ne oluyor lan Yiğit?
Ben bu arabayı tamir ediyorum o zaman arkadaşlar galiba ya.
Yok dedim abi işte.
Son bir rica, sen bizi görme.
Olur abi olur.
Sartu 15 anahtarı getir Sartu.
Ömer, sana birisi bir şey söyleyince yap onu kardeşim. Bak seni ranked ekibinden kovmak istemiyoruz. Yeter artık. Sarıdan yükseleceğim ben de.
Evet.
Ya ben de öyle yapacağım ya evet. Duramıyorum.
Ben öyle yapmayacağım.
Sen bizim kampanda mı koruyacaksın?
Abi adam biri yeşilde.
Aynı anda yapalım.
Evet.
Samanlıkta biri. Samanlıktan kaldıramadı samanın üstünü.
Ha kaldı. Aa diğerleri de mavi markında.
Hüsnü Çoban.
Başlıyorum.
Araba biner gidiyorlar.
Helal.
Wipe bunlar. Mavide adam var mavide.
Samanlıktaki. Okey. Samanlık yeşil mark infosu ne alaka? Adam yokmuş orada.
Abi koşarken birini gördüm orada ben. Evet yalanmış o.
Oğlum şu şeyi görmüş olabilir misin korkuluğu?
Ay.
Vallahi bilmiyorum ki.
Ne oldu lan Sarto ailüsün?
Mavi taş arkası adam var. Infoyu duydunuz değil mi?
Evet. Nakladım onu.
Headshot'lı.
Oha nasıl sıktın abi öyle?
Markım var iki kişi.
Allah ben de bilmiyorum ki ya.
Makro.
Gel puşlayalım, bomba atalım o adamı.
Geliyorum geliyorum.
Şu sarıda da var galiba. Sağa koşmak isteyebilir belki.
Aynen aynen aynen.
Markım da var. Arkadaş.
Kamyonun arkasına bomba atıyorum. Kamyonun arkasında çocuk. Ben daha nakaldım. Bir bomba daha atıyorum. Attım.
İşte arkasından koşuyor Ricde. Ben de gidiyorum kayaya.
Kaya arkası kaldı.
Vereceğim.
Uzaktayım biraz size.
Wipe oldu bunlar.
Abi 7 asistim var ya.
Evet.
Benim de 12 killim var. 3 asistim var. Sayalım mı böyle? Sizin neyiniz var arkadaşlar?
3 kill asistim var abim.
Bırakın.
O herkesin var ya şu an ekipte olan.
Ben yukarıya puşlamak.
Kim ya? Ben de istemek onu.
Sen gelmemek.
Abi senin gibi nasıl oynarım ya? Kardeşim nasıl oynarsın benim gibi? 7 sene boyunca her Allah'ın günü 10 saat oynarsan benim gibi oynayabilirsin.
Günde 6 tane.
Practice makes perfect arkadaşlar.
Öyle de olmuyor ya doğal yetenek. Yetenek.
Yetenek.
Bir de ana sayfadakilerin beni takip etmesi lazım arkadaşlar. Bu şekilde oynamaya devam edebilmem için büyümem lazım. Büyümem için de takip ederseniz çok sevinirim. Kanalıma abone olmayı unutmayın.
Çünkü benim midem hiç.
Benim yiyemediklerimi sen yiyeceksin. <laughs> Sartu bak sinirlendi.
Benim midem.
Tek başına push atıyor.
Ih!
<laughs> Korkma geliyoruz dur.
<laughs> Atak ocak.
Ya VSS'le ağır oynuyor. Urr.
Hey hey hey.
Kanka markam.
Ben en solda oynuyorum. Nerede markat?
Şu ağaçta bir tane.
Hemen sağla yükseldim.
Ağaç.
Sartos gazi oldu.
Wipe değil değil mi?
Hayır hayır.
Yok yok yok. Solda aynen markın oralarda.
Bir nak. Bu seni vurandı. Bir tane daha var
Doğru.
Önümde.
sanırım.
Öldü.
Wipe değil mi?
Koş koş
Helal.
Yani iki kişi mavi tarafa iki kişi kaldı.
koş koş.
Yükselmiş olabilirler belki.
3 kişisiniz kanka.
3 ve 3 de olabilir.
Ha. Doğru, Sarto öldü.
Ah be Sartu.
Ah ulan.
Markından koşuyorlar.
İşaretim 3'ü de koşuyor.
Yalan Mark.
Abi çok iyi dedim iki kişi.
Biri nak. Diğerinde ben it demiştim. Kayaya geçti.
Ya toksik, gerçekten iğrenç bir adamsın.
Hadi
Biri en sağlı
<laughs>
24.
koşuyor sarıda.
Geçti
2 hit attım onu da. Sol kayadan koşacak şimdi biri. Canı bir. Koşacak. Gazlı çünkü. Nak oldu. En sağ kaldı.
Ensa nerede şu an, güncel bilgi var mı?
Sarıda bir yerde. Kayada. Şu anki kaya. O da gaz dışında. O da sağlı koşacak.
Hadi 26 kill. 26 kill.
GG.
GG.
26 kill mi?
Evet YouTube ailesi, videoyu beğendiyseniz abone olmayı, like atmayı, takip etmeyi, ünlem OnlyFans yazmayı, sosyal medyalarımdan takip etmeyi, yorum atın yeter arkadaşlar.
Lan.
Görüşürüz.